Teorik bilgiye göre aslında ayda 4 kilo vermek idealdir. Ancak bazen bazı kişilerde, bazı danışanlarımızda bu biraz daha fazla oluyor. Yani ayda 7-8 kiloya kadar kayıp normal karşılanabiliyor. Ancak bazı durumlarda da kilo verimi daha yavaş oluyor. Ayda 1 kilo, 2 kilo şeklinde takip ettiğimiz danışanlarımız da mevcut. Peki kilo verimini ne olumsuz etkiliyor? Yani yavaş kilo veren kişilerle fazla kilo veren kişilerin arasındaki vücutlarında nasıl bir fark var? Şimdi metabolizma çok kişisel bir şeydir ve parmak izi gibidir. Bazı insanların metabolik hızları gerçekten çok daha hızlı oluyor. Yani içeride vücudun içindeki yakış çok daha hızlı oluyor. Bazı kişilerde de daha yavaş. Özellikle bazı hastalıklar var. Hipotiroidi, Hashimoto, hipoglisemi, insülin direnci veya bazı özel kullanılan ilaçlar, kortizol gibi. Bu tarz ilaç kullanımlarında ve bu tarz durumlarda metabolizma ekstra yavaşlıyor. Dolayısıyla bu vücutlarda biz kilo verimini ayda 1-2 kilolarla gözlemleyebiliyoruz. Ancak önemli olan şey doğru tedavi, doğru diyet ve belli bir zaman ayırmak bu işe. Dolayısıyla sonunda biz yine başarıya ulaşıyoruz.